Evet, merhaba. Yine karşınızdayım. Bu sefer daha farklı bir setup'la karşınızdayım. Ee, bu bir ana haber bülteni. Aynı zamanda yukarıda görmüş olduğunuz gibi bir adet e, odak videomuz var. Ee, Regensburg Haber Dergisi üç ayda bir çıkan bir dergi ve Türk, Regensburg'daki Türklerle ilgili bir dergi. Regensburg'da çok fazla Türk yok öncelikle. O yüzden üç ayda bir çıkıyor dergi. Ee, bunu ben şeyde gördüm. Okul kütüphanesinde bu dergiyi gördüm ama iki sene öncenin dergisiydi. İnternetten baktım ve e, bütün sayıları ücretsiz bir şekilde internete yüklediklerini gördüm ve ben de tabii ki de buradaki Türk halkının neler yaşadığını sizlerle birlikte görmek istedim. Gömlek de istedim. <clears throat> O zaman yavaştan başlayalım. Ee, şimdi öncelikle tabii mini golf reklamımız var. Burada Salih Altuner Bey'i görüyoruz. Ee, buraları Almanca tabii, ben buralarını anlamıyorum. O yüzden geçeceğim. İkinci kısmı Türkçe. Ee, derginin ilk başta bir Almanca kısmı var. Şöyle kameramı biraz aşağı alacağım. Burada Emmi Grill e, isimli bir restoranımızın reklamını görüyoruz. Ben burayı görmedim. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Gitmedim. Buraları biraz geçeceğim. İşte yılbaşı oldu, cart curt falan. Biz Türkçe kısmına gelelim. Evet, yoğurt kebap tarifi var. Yoğurt kebap dediği pideli köfte mi? Bursalılar bilir. Ha, evet. <clears throat> Kabakçı Hoca altmış dokuz yıllık ömre dünyayı sığdırdı. Haberimizle başlıyoruz. Öğretmen, sanayici, milletvekili, diplomat ve sonunda sosyolog gibi bir birisi gerçekten Konya Karatay Üniversitesi'den mezun olmuş sanırım. Evet, tabii. Güzel. Atatürkçü Düşünce Derneği açılmış. Bunu görmüştüm. Ee, dernek sayısı yediye çıkmış. Ee, bunun sosyal yaşama gelişiminin ne düzeyde olacağı merak konusu diyor. Çünkü biliyorsunuz Almanya'daki Türkler sadece tarikat ve o tarz şeylerden hoşlanıyorlar genelde. Ee, dini kültürel alanda faal DİTİB. Bu işte şey İslami Türk Alman Derneği Birliği gibi bir şey. Diyanet'in bir şeyi yani. Vızk ne onu bilmiyorum. Kötü bir, talihsiz bir isim olmuş. Alevi Kültür Merkezi. Evet. Arda Kılıç burada da karşımıza çıkıyor.
iki bin yirmi dördün Mart ayında konserli büyük bir tanıtım etkinliği. Acaba kim gelecek? Ee, en Atatürkçü şey kim var Türkiye'de? Şarkıcı Candan Erçetin falan böyle. Yılmaz Özdil çıkıp şarkı söylemez diye tahmin ediyorum. Devam ediyoruz. beş yüz doksan sekiz katılımcı yardım amaçlı yüzmüş. Güzel. Yüzsünler. Tabii ki de evet. Önemli bir isim. Kenan Yıldız, biliyorsunuz Juventus'un genç forveti. Kendisi Regensburg doğumlu bir Türk-Alman. Ee, ve şu anda Torino'da. Yani şeyde, Juventus'ta. Ben de hemen hemen aynı şeyleri yapıyorum ama tersten. Ben de e, Torino'da üniversite okumak istedim. Kazanamadım. Regensburg'a geldim. Türk'üm. Kenan Yıldız'la çok zıt hayatlarımız var o yüzden. E, kendisinin iki bin yirmi dört e, Avrupa Şampiyonası'nda nasıl bir performans göstereceğini hepimiz merak ediyoruz. Ayrıca iki, Euro iki bin yirmi dörtte bilet almıştım. Yani bilet çekilişine katıldım. Çıkmamış. Bugün mail geldi. Ona üzgünüm biraz. Şeye bilet almıştım. Almanya-İskoçya açılış maçına bilet almıştım elli euroya. Ama çıkmamış. Çünkü çok talep oluyor diye çekiliş yapıyorlarmış. Üzücü. Ee, Türkiye'nin maçları Dortmund'da olacak sanırım. Onlara gidemem. Dortmund uzak. <clears throat> Yeni başkonsolostan Regensburg'a ilk resmi temas. Yani evet, diplomatik haberlerimiz var. Topkapı Bazar diye bir yer. Ben burayı niye görmedim? Nerede acaba? Anton Günther Strasse'de. Neutraubling. Ha, Neutraubling şey. Ee, buraya biraz uzak. Yani uzak değil de yarım saat falan otobüsle. Bavyera Eyalet Parlamentosu'nda yeni dönem olmuş. A F D yüzde kaç almış? A F D yüzde on iki almış. A F D e, bu son zamanlarda çok yükselen sağ parti Almanya'da. E, sürekli işte A F D karşıtı eylemler falan yapılıyor. Bayağı Nazi'ye yakın bir şeyleri var, havaları var. E, bütün göçmenleri yollamak istiyorlar ülkeden. Bunu yapmak isteyen birisi daha olmuştu. Sonra kendisini öldürdü. Birçok insanı öldürdükten sonra, o yüzden yapmayalım böyle şeyler diyorum. Serdar Duran var burada. Bunu ben gördüm. Ee, iklim aktivistlerinden üniversiteye boyalı saldırı olayı. Üniversite benimki değil, bu Uni Regensburg. Ben O T H Regensburg'dayım. İkisi yan yana böyle kampüsleri. Uni Regensburg'a bir kere gittiğimde bu turuncu boyaları gördüm. on üç Kasım'da gerçekleşmiş. Ben de ondan iki hafta sonra falan görmüştüm. Hala duruyordu turuncu boyalar. Ee, Evet. Neden olduğu ile ilgili hiçbir şey yazmamışlar. Çok yanlı bir gazete. Ee, Schwandorf'ta ırkçı cinayetin kurbanları ne ırkçı cinayet olmuş? O seksen sekizde olan bir şey, okey. Üzücü tabii. Böyle şeyler. Gastronomiden komple soğudum. iki bin on beş yılında açtığı yirmi metrekarelik Sados Adana adlı kebap büfesiyle hızlı bir giriş yapmıştı gastronomi piyasasına. Adını daha önce hiç duymayanlar da vardı ama Adana kebabı kısa sürede Regensburg'da yetmiş iki millet herkese tanıtmış. yetmiş iki millet mi var ya? Çok. Türkiye'de kaç millet var acaba? yirmi vardır. yetmiş iki çok ya. Civar kentlerden bile gelenler varmış. Bu motivasyonla Bosforus isimli lokantayı, yani hep, hep aynı değil mi bu? Yani bir yer, küçük bir yer yapıyorlar, tutuyor. Sonra işleri büyütelim diye yeni bir şey açıyorlar ve orası batıyor yani. Bunu ben görebiliyorum. İki buçuk sene sürmüş. Ee, kimileri kıskançlıktan ama kimilerinde sevmediğim kişileri görürüm diye gelmiyor. Regensburg'dan on aile sayamıyorum mekandan yemeğe gelen. Türk toplumu olarak gidişatımız iyi değil. Çekememezlik ve tek göstermelik var. Tek gösterme ne demek? Kişilerde de cemaatlerde de. Evet. Bu işe başlamadan diyorlardı da inanmıyordum. Birisi güzel bir şey yapınca, başarılı olunca takdir görmüyor. Sadece gastronomide değil bu durum. Hele birisi bir yerlere gelmeyi görsün. Herkes birbirini harcamaya çalışıyor. Yapmıyorlar. Yapanı da aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bir yerde buluşamıyoruz. Ah be Saadettin abi. Sadece son cümleyi okudum ve komik geldi. Hazin bir şekilde geri çekildim diyerek. Evet. Yani geri, o da bir yöntem tabii korunmak için. Evet, bu camiye yapılan silahlı saldırıyı ben e, şeyde görmüştüm. Ev ararken görmüştüm. Regensburg Türk topluluklarına bakarken. Bayağı camiye gelip şeyler e, kapısını penceresini indirmişler. İmamın arabasını kırmışlar. İmamın şeyi var, Mercedes'i varmış. Onu bayağı camlarını kırmışlar. Yani tabii ırkçılık ya da şeycilik kötü bir şey. Bunların hiçbirini e, desteklemiyoruz. Karşıyız hepsine. Kimler yapmış peki bunu?
Yani belli bir grup değil herhalde. Yüzü, saldırgan gencin yüzü açık olarak görünmesine rağmen kimliği hala belirlenemedi. Yani evet, hep böyle oluyor. Tamamen elektrikli i X ikinin üretimine başlanmış. Regensburg'da bir B M W fabrikası var. T H Y Nürnberg uçuşlarının ellinci yılını törenle kutlamış. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel Berlin'de büyük bir kutlama olmuş. R H objektifine takılan ilginç diyaloglar. Clemens Unger, Hans Schaidinger. Siyaset mi? Hiç ilgili, hiç mi hiç ilgileri kalmamış. Gündemleri başka. İkisi de özgürleşmenin tadını çıkarırcasına doyasıyla, doyasıya yurt dışını geziyor. Harika. Regensburg'da sonbahar renkleri. Sakin şehirde kısa bir akademik serüven. Muhammed Sefa Mutlu isminde bir dostumuz burada bir açıklamada bulunmuş. Röportajda bulunmuş. Ben bakalım aynı deneyimlerimi yaşadım. Kıyas yapalım biraz. Sevgili eşim ve iki küçük bebeğimizle birlikte. Ha, bu tabii büyük birisiymiş. Ben üniversite öğrencisi sanmıştım. İlk adım attığımızda şehrin sükunet dolu, hiç kimse yok. Evet, doğru. Atmosferi bizi derinden etkiledi. Beni de derinden etkiledi diyebiliriz. Üniversitelerin henüz başlamamış olması, İstanbul'un çılgın kalabalığından uzaklaşmış olmak buraya özel bir çekicilik katıyordu. Katılıyorum. Şehirdeki huzur İstanbul'un gürültülü kalabalığına kıyasla, evet, nefes alma fırsatı falan filan ama iki ay sonra çok sıkıcı oluyor. Göz kamaştırıcı manzaralar. Yani evet. Katedral övülmüş, taş köprü övülmüş, Tuna Nehri denmiş. Tamam, bunlar var zaten sadece. Evet. Furkan, Fatih, Ferit ve Mustafa ile tanışmışlar. Ha, şurada şey yazıyor tabii ki de. Ve bu şehirde bu kadar etkileyici bir Türk topluluğunun varlığından habersizdim. DİTİB Turkuaz Camii. Bu az önce şey olan, e, yağmalanan diyeceğim. Ne deniyor ona? Saldırıya uğrayan. Şehrin dışında bir köşede olabilir. Ancak burada bulunan Türk vatandaşları için bir buluşma ve dayanışma ol- noktası olmuş durumda. Camide düzenlenen etkinlikler ve yurttaşlarla kurulan samimi bağlar bu süreci daha anlamlı kılmış. Ben de arkadaş bulmak için oraya mı gitsem acaba? Neden olmasın, değil mi?
Anadolu dönerin lezzeti. Ben bu Anadolu dönere hala gitmedim. Merkezde gerçekten büyük bir Anadolu döner diye bir restoran var. Bir ara deneyeceğim. Ve evet, son sayfamıza gelmişiz. Regensburg'un son üç aydan haberleri bu kadardı. Bu Kırlı ya da Kirli süpermarkette bizim yurda baya yakın bir yer. Ee, içeride türlü türlü şeyler var. Sucuk, sosis, salam, et. Her şey bulabileceğiniz her şey var. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Bu kadardı Regensburg'dan haberler. Ee, görüşmek üzere.